Herkes hoş geldi. Ben 20. sanat yılımı kutluyorum bu sene. Ve bu 20 yıl içerisinde yaklaşık değil, 3 tane kariyerimi şekillendiren 3 tane varoluşsal sancı yaşadım. Bunun ilki grafik tasarımcı olarak başladığım bu yolda biz bu tasarımları kime yapıyoruz, niye yapıyoruz, bunları kim kullanacak, bunlardan kimler fayda sağlayacak diye sorular sorarken kullanıcı deneyimi tasarımıyla, yani UX design'la tanışmamla başladı. İkinci varoluşsal sancım da kullanıcı deneyimi tasarımcısı iken bir ürüne sahip olup o ürünü büyütmenin ne menem bir şey olduğunu düşünmekle başladı. Ve ondan sonra da Product Designer, ürün tasarımcısı olarak ikinci varoluşsal sancımı yaşadım. Aslında bu üçüncüydü. Bu ikisinin arasında da kullanıcı deneyimi tasarımcısının aslında en temelinde ne yatıyor, ne var, bunları düşünerek bir varoluşsal sancı yaşadım. Ufak bir hikayeyle başlamak istiyorum. Burada gördüğünüz ilk emoji beni temsil ediyor ve bu iki emoji de tonton yaşlı bir çift. Bundan çok yıllar önce, yaklaşık 6-7 yıl önce bir e-ticaret sitesinin arayüzünü UX ile birlikte, yani deneyimiyle birlikte arayüzünü tasarlama görevi almıştık. Ve o zamana kadar da aslında en az 5 tane e-ticaret sitesi tasarlamıştık ekip olarak ve kendimize çok güveniyorduk. Yani işte ürün detay böyle olur, ana sayfa böyle olur, işte listeleme sayfası şöyle olur, işte filtrelemede bunlar olmalı falan gibi böyle ahkamlar kesiyorduk. İnsanoğlunun düşebileceği en büyük hata aslında bu. Bunları yaparken tabii ki de her tasarımcı gibi tasarımımıza başlarken research ile başlıyorduk. Ve şöyle bir şey yaptık. Şöyle bir teknik var, belki biliyorsunuzdur. Bu e-ticaret sitesinin offline storelarında bir yolculuğa çıkmak istedik ve orada bir çalışan gibi aslında o offline storelarda kullanıcıları karşılayıp onların ihtiyaçlarını, beklentilerini nasıl anlarız diye bir prosedür uygulamaya başladık. Ve bir haftalık bir serüven başlatalım dedik. Ben gittim offline store'a birkaç arkadaşımla birlikte ve onlar bize, ben beyaz eşya bölümünden sorumluydum bu arada. Beyaz eşya bölümündeki bütün katalogları bana verdiler. Ben her şeyi ezberledim. İşte çamaşır makinesi böyle olur, bulaşık makinesinin özellikleri bunlardır, bilmem ne şudur, şudur, budur falan derken her şeyi ezberledim bir iki günde. Ondan sonra da bildiğiniz offline store'da çalışmaya başladım. İlk bir iki gün çok beklentimi karşılamadı açıkçası ve o kendime güvenim biraz daha arttı. Ya işte beklentiler hep aynı, ben zaten bunları biliyordum, işte ben zaten e-ticaret sitesini böyle tasarlayacaktım falan filan derken üçüncü günde yaşlı bir çift geldi ve onları bütün samimiyetim ve güler yüzümle karşıladım ve bana şey dediler: biz çamaşır makinesi almak istiyoruz. Hay hay, her şeyi biliyorum. Onları nazikçe çamaşır makinelerinin olduğu bölüme götürdüm ve anlatmaya başladım. İşte efendim bu çamaşır makinesi şöyle güzel temizler, işte şu kadar desibel ses çıkartır, şu kadar metreküp içerisine eşya alır, işte tek seferde şunu yapar, bunu eder falan işte. Anlattım, anlattım, anlattım. Sağ olsun Tonton teyzeciğim ve dedeciğim beni hiç bölmeden dinlediler. Ben de onlar bölmeyince iyice gaza geldim. Ve 10 dakika falan anlattım her şeyi. Bu böyledir, şu şöyledir, bilmem ne falan. Ve en sonunda teyzeciğim bana şöyle bir soru sordu. Evladım sen onu bunu bırak da ben bu çamaşır makinesinin içerisine tek seferde kaç tane yorgan sığdırırım? O kadar donup kaldım ki, çünkü teknik bilgide bana öğretilen bilgilerde, katalogda böyle bir cevap yok. Ve inanılmaz bir şekilde şok oldum. Yani teyzeciğim işte yorgan dediğin nasıldır? Yorganın tarihçesi, ben işte yorgan, işte biz de küçükken hep yorganla uyurduk falan gibi böyle saçma sapan <laughs> şeyler söylemeye başladım teyzeye. Ve orada anladım ki aslında tasarım metodları, işte o Hawthorne efektler, ne bileyim netnografiler, etnografiler, işte kullanıcıyı dinlemek, empati haritaları, bunların tamamı aslında birer metot. Ve bu metotlar eğer derinlerde daha kadim değerleri içinizde yeşertmediğinizde aslında çok da bir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla benim sunumumun başlığı olan empati aslında burada devreye giriyor. Yani Bunu nasıl açıklarım bilmiyorum ama empati dediğimiz zaman işte kendini karşındakinin yerine koy gibi bir yerden bakıldığı zaman, yani sözlük anlamına baktığımız zaman aslında çok da bir şey bulamıyoruz. Dolayısıyla empatiyi yapabilmek için daha derinlere, daha ekstra bir şeyler yapmamız gerekiyor. Buradan deneyime atlayacağım. Ondan sonra tekrar empatiye geri döneceğim. Çünkü deneyim zaten işimizin en büyük parçası. Hepimiz deneyim için koşturuyoruz. Yani deneyimi anlamaya çalışıyoruz, deneyimi yakalamaya çalışıyoruz, deneyimi öğrenmeye çalışıyoruz ve birer oyuncu gibi aslında performans sergiliyoruz. Yani bir gün tasarımcılar olarak konuşuyorum. Bir gün bir havayolu şirketinin VIP müşterileri için bir ekran tasarlarken aradan bir 6 ay geçtikten sonra bir belediye geliyor ve diyor ki ben evsizler için bir kiosk tasarımı yapmak istiyorum. Ve bu kioskta evsizlere ne göstereceğim? Bana onu tasarla diyor. Dolayısıyla deneyimi anlayabilmek için her şeyde birazcık koşuyoruz. Çok pardon. Mesela bu çok güzel bir deneyim örneği. Şimdi deneyim nedir diye sormayacağım. Deneyimin tanımını da yapmayacağım. Ama bazı indikatörler var. Onları konuşacağız. Ondan sonra da aslında deneyime dair empatiyi nasıl kuracağımızdan birazcık bahsetmek istiyorum. Hissettiklerimiz, isteklerimiz, düşüncelerimiz, beklentilerimiz, ihtiyaçlarımız. Aslında bunlar deneyimi oluşturan şeyler. Ve bunları elde etmek için gerçekten empatiye ihtiyacımız var. Empatiye ihtiyaç duymadığımız zaman meşhur bir söz vardır Henry Ford'un, belki bilirsiniz. İşte ben müşterilerimi dinleseydim onlara daha çok at vermek zorunda kalırdım gibi bir şey söylüyor. Çünkü orada kullanıcı şunu söylüyor. Ben A noktasından B noktasına daha hızlı gitmek istiyorum. Eğer empati yapamıyorsanız inovasyon da yapamazsınız. Çünkü inovasyonun kapısı yine empatiden geçiyor. Eğer literally onu dinleseydi daha fazla at, daha fazla ahır, daha fazla bir şeyler yapacaktı. Ama dedi ki temelde ne var? Temelde A noktasından B noktasına daha hızlı, daha efektif, daha sonuç odaklı gitmek istiyor kullanıcı dedi ve engine'lar, arabalar, bilmem neler onlar gelişti.
Ama burada kaçırdığımız bir şey daha varsa fark edemediklerimizi aslında fark etmek tasarımcının alameti farikası. Yani tasarımcıyı sokaktan geçen bir insandan ayıran en önemli özellik aslında bu fark edemediklerimizi, yani fark edilmeyeni fark etmeye çalışmak. Burada da nasıl bir örnek versem, mesela şu an hepimiz nefes alıyoruz. Ya bir şeye odaklandığımız zaman o deneyimi yaşarken aslında tamamen bazı şeylerden soyutlanıyoruz. Ve yaptığımız şeyleri yapmaya devam ederken o Hawthorne efektin etkisinde kalmadan insanları gözlemleyebiliyor olmak lazım. Bunun da temelinde yine aslında empati yatıyor. Dolayısıyla fark edilmeyeni fark edebilmek için çok iyi bir, buna nasıl örnek vereyim? Mesela işte kalp, nefes alıyoruz ama hiç farkında değiliz. Şimdi birazcık bir iki tane sayacaksınız aldığınız nefesi, sonra tekrar unutacaksınız. Ya da hepimiz su şişelerini açıyoruz ama yekten ben size su şişesini ne tarafa çevirirsin diye söylesem bu hepimizde refleks. Ama ilk başta bir düşünürüz. Böyle miydi, böyle miydi diye. Dolayısıyla bunları fark etmek, kullanıcının alışkanlıklarını ve rutinlerini anlayabilmek de yine empatiden geçiyor. Bir sürü isim, bir sürü teknik, bir sürü başlık, öne geçmek için, popülerleştirmek için bunları kötü anlamda söylemiyorum aslında. Yani işte design thinking, lean startup, biri diyor ki dışarı çık, öteki diyor ki işte empati yap. Bir sürü isim var ama bunların hepsinin altında teknikler var arkadaşlar. Yani bazı teknikler anlatılıyor. O teknikler nerede anlatılıyor? O teknikler aslında bu kitaplarda anlatılıyor. Bunları okumayalım demiyorum. Hobi olarak <laughs> yine okuyabiliriz. Ama bunların da temelinde bunları anlayabilmek için daha başka bir şeylerin olduğunu düşünüyorum. Yani empati bir kastır ve bu empati kasını geliştirmek nasıl olur? O varoluşsal sancımda aslında hep bunu düşündüm. Ben empati yeteneğimi, empati kasımı nasıl geliştiririm? Ben bu kitaplardaki teknikleri çok soyut bir şekilde, çok somut bir şekilde değil, anlayarak, içselleştirerek kullanıcıyla bu tekniklerin arasındaki köprüyü kurarak ben bunları nasıl gerçekleştiririm? Dolayısıyla empati kasımı nasıl geliştiririm? Ve ulaştığım sonuç şu: empati kasını aslında iki temel şeyle geliştirebiliriz. Birincisi çok gezerek, çok insan tanıyarak, çok insana maruz kalarak, çok insan dinleyerek, çok insanla konuşarak.
Ki bu birazcık pahalı bir yöntem. Bunu hepimiz, ben yapamıyorum. Çok fazla gezemiyorum. Peki ne yapacağım gezemiyorsam? Empati kaslarımı nasıl geliştireceğim? İşte bu kitapların aslında üzerinde başka kitaplar var. Bu adam Dostoyevski. Bu adamın yazdığı çok fazla roman var. Rus edebiyatı çok güzel eserlerle dolu. Türk edebiyatı da çok güzel eserlerle dolu. Kitap okumak çok basit. Yani ne kadar çok insan hikayesi okursanız, ne kadar çok bu hikayelerde kendinizi o insanların yerine koyarsanız, empati kaslarınız inanın o derece kuvvetleniyor. Ve bu empati kaslarının kuvvetlenmesi demek, insanı anlamak, insanla ilgili yapılan herhangi bir organizasyonu, o organizasyonun muhatabı olan insanlarla birlikte düzenlemek anlamına geliyor. Sadece Dostoyevski değil, sadece Rus edebiyatı değil. Yani Alev Alatlı, İhsan Oktay Anar, Hakan Günday, bu insanlar da var. Ya da başka ülkelerde başka romancılar da var. Bunların tamamı aslında okuduğunuzda gerçekten güzel bir empatinin nelere kadir olduğunu yavaş yavaş size hissettirecek. Dolayısıyla metot dediğimiz şey empati yapabildiğimiz kadar var. Okuyalım diyorum, merak edelim diyorum, seyahat edelim edebiliyorsak. Konfor bölgelerimizden çıkalım. Ama bunların en önemlisi daha az yargılamak, ön yargılardan birazcık arınmak. O ön yargıların bize, bazen ön yargı çok iyidir bu arada. Ama bazen de çok kötüdür. İşte empati aslında o ön yargıların dengesini de sizin kurmanızı sağlayabilir. Dolayısıyla küçük iyilikler yapmak, insanı tanımak, bunlar da çok önemli. Ben burada Insider'ın Head of Product Design olarak bulunuyorum ve şu an tasarım ekibi olarak 60'ın üzerinde arkadaşımla birlikte Insider'ın bütün ürünlerine hizmet veriyoruz. Insider'ın içinde elbette. Ve burada bu iletişimi, bu empatiyi, bu ekip çalışmasını sağlayabilmek için Tool'lardan ziyade aslında oturup birbirimizi dinleyip birbirimizi anlamayla daha çok vakit geçiriyoruz. Çünkü aynı dili konuştuğunuzda çıkan ürün zaten muhteşem oluyor. Ama aynı dili konuşmadığınızda bir sürü tool'a muhtaç oluyorsunuz. Onu dengeleyelim, onu burada biriktirelim, onu şöyle yapalım. Halbuki çıkıp bir çay içilse, bir sofrada oturulsa bütün problemler çözülüyor. Bunun için de asgari anlamda empatiye ihtiyaç var. Tekrar o romanlara döneceğim. Ben işe alım yaparken son 2 yılda 55'e yakın arkadaşımızı Insider'da işe aldım. Ve onlara hep şey sordum. Neler okuyorsun? Yani ben bir mesela daha da öteye gideyim. Bir Karamazov kardeşler okumamış bir doktora muayene olmak istemiyorum. Çünkü ona kendimi anlatamıyorum. Dolayısıyla bu empati yeteneğini ne kadar arttırırsak iş hayatı, özel hayat hepsinde bir tık öne geçmiş oluyoruz. Ve her şeyi yerli yerine koymuş oluyoruz. Son 5 dakika diyorlar. Zaten bitti. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.